Yeraltı okyanusları nedir? Dünyadaki okyanusların yalnızca yüzeyde gördüğümüz buzdağının görünen kısmı olduğunu biliyor muydunuz? Bilim insanları, yer kabuğunun derinliklerinde okyanuslarımızın toplamından daha fazla suyun saklı olabileceğini düşünüyor. Bu su, minerallerin içinde hapsolmuş halde bulunuyor ve sıvı suya benzemiyor. 2014 yılında yapılan bir keşif, dünyanın mantosunda suyun mineraller içinde hapsolmuş olabileceğini gösterdi. Bu minerallerden biri olan ringwoodite, suyu kendi kristal yapısında saklıyor. Bu da yüzeydeki okyanuslardan 3 kat daha fazla suyun yer kabuğunun derinliklerinde bulunabileceğini düşündürüyor. Bu yer altı okyanusları, okyanusların derinliklerinden bile daha büyük miktarda suyu içinde barındırıyor ve dünyamız için hayati öneme sahip olabilir. Bu suyun kaynağı nerede? Bilim insanları, yeraltı okyanuslarının kaynağını dünyanın erken dönemlerine kadar götürüyor. 4,5 milyar yıl önce gezegenimiz sıcak bir lav topuydu ve yüzeyindeki su büyük ölçüde meteor yağmurları ve volkanik faaliyetlerle gezegene taşındı. Bu suyun büyük bir kısmı yüzeye çıkarken bazıları gezegenin derinliklerine girdi. Bugün bu suyu dünyanın iç katmanlarında mineral yapılar içinde buluyoruz. Tektonik plakaların hareketiyle okyanus tabanları derinlere çekilirken, su da mineraller tarafından emilmiş ve zamanla yer kabuğunun altındaki bu devasa okyanuslara dönüşmüştür. Yani, yeraltı okyanusları dünyanın çok eski zamanlardan kalma su rezervlerinin bir sonucu olarak varlıklarını sürdürüyor. Yeraltı okyanuslarının önemi. Yeraltı okyanusları sadece suyu barındırmakla kalmıyor, aynı zamanda dünyanın jeolojik ve atmosferik dengesi üzerinde önemli bir etkiye sahip. Bu su, volkanik aktivitelerle etkileşime girerek magma ile birleşebilir ve volkanik patlamaların şiddetini etkileyebilir. Dahası bu su, dünyanın su döngüsüne katılma potansiyeline sahiptir. Yeryüzünde gerçekleşen volkanik patlamalar sırasında yer altındaki su buharlaşarak yüzeye çıkabilir. Bu döngü, suyun yeryüzünde yeniden kullanılmasına olanak tanır. Ayrıca jeotermal enerji kaynakları olarak da kullanılabilir. Bu yeraltı okyanuslarının barındırdığı su, gezegenimizin enerji ve su döngülerini yönlendiren çok önemli bir kaynak olabilir.
Evrendeki yeraltı okyanusları ve yaşam ihtimali. Yeraltı okyanusları sadece dünyaya özgü değil. Europa, Jüpiter'in uydusu ve Enceladus, Satürn'ün uydusu gibi buzlu gök cisimlerinde de yeraltı okyanuslarının var olduğu düşünülüyor. NASA, Europa'daki yeraltı okyanuslarının hidrotermal bacalar sayesinde yaşam barındırabileceğini öne sürüyor. Bu okyanusların derinliklerinde, tıpkı dünyadaki okyanuslarda olduğu gibi, yaşam için gerekli kimyasal bileşenler ve enerji kaynakları bulunabilir. Eğer bu su altında yaşam varsa, bu keşif yalnızca dünya dışındaki hayatı araştırma çabalarımızı değil, aynı zamanda evrende yalnız olup olmadığımızı anlamamızı da sağlayabilir. Gelecekteki araştırmalar ve keşifler, yeraltı okyanuslarının büyüklüğü ve suyun nasıl yer kabuğunda biriktiği hala tam olarak anlaşılamamış durumda. Bu konuda yapılan araştırmalar, yeni teknolojiler ve sismik dalgalar sayesinde hızla ilerliyor. Sismik dalgalar, yer kabuğunun altındaki yapıları ve suyun yoğunluğunu daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Ayrıca NASA, Europa ve Enceladus gibi gök cisimlerinin yüzeyine inerek altındaki okyanusları incelemeyi planlıyor. Bu okyanuslar, evrende başka yaşam formlarının var olup olmadığı sorusunun cevabını ararken, bilimin sınırlarını zorlayacak keşiflere kapı aralayabilir. Yeraltı okyanusları, dünyanın derinliklerinde saklı devasa su rezervlerinin bulunabileceğini ve bu rezervlerin gezegenimizin jeolojik süreçleri üzerinde önemli bir etkisi olduğunu gösteriyor. Bu su yalnızca dünyanın su döngüsüne katkıda bulunmakla kalmaz, aynı zamanda evrendeki diğer gezegenlerde de benzer yapıların bulunabileceğine dair umut verici ipuçları sunar. Bilim insanları bu gizemli derinlikleri keşfetmeye devam ettikçe yeraltı okyanuslarının gücünü ve önemini daha iyi anlayacaklar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.